<laughs> Merhaba çocuklar.
on üç tane kart açacağım. on iki tane kart.
Merhabalar. Bugün parktayız Emir'le. Kartlarımızı parkta açacağız değil mi Emir?
sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane.
Emir merhaba der misin?
Neyse on iki tane işte on bir mi? Öyle hepsi.
on iki tane kart açacağız bugün değil mi?
Hı hı.
Evet, Emir'in gözü etrafta çünkü çok fazla uyaran var. Parkta oturuyoruz. Emir, hadi bakalım. Park bize şans getirecek mi?
Var. Var bir tane.
Evet.
İki ondan, iki ondan.
Şimdi açtıklarını şöyle koy.
Puanlarına göre ayıracağım ben.
Açtıklarını şöyle yan yana koyalım bence.
Puanlarına göre. Uf, açılmadı.
Aslında biz on üç tane kart aldık sanıyorduk ama on iki çıktı.
Aa, o da bana bir tane almış.
Bence biz birini yolda düşürmüş müyüz? Evet, <laughs> Emir'in arkadaşı getirdi, birini yolda düşürmüşüz. Hadi bakalım onu da koyalım şöyle.
Bunlar çıktı, bunlar vardı.
Bakalım.
Güçlerine göre şunları da kenara koyalım.
Çıkanları gösteriyorum çocuklar size.
Şöyle.
Çimlere koyuyoruz çıkanları. Hadi bakalım. Biraz hızlanalım Emir.
Gene aynısı.
Evet, aynı iki futbolcu çıktı şimdi ama puanları bayağı yüksek.
Elimde tutayım bence.
Bence tutma, oraya koy.
Niye yüzler uçulur?
Uçurmaz, ben çok rüzgar yok. Devam ediyoruz.
Olmayan çıktı. Sü.
Bakalım ne çıkmış.
Kel kafa çıktı. <laughs> Kel kafa.
Bakıyoruz.
İsmini kel kafa koy.
Evet, koy bakalım. İyi bakamadım. Heh.
Lan. Bir diğer ne alaka? Bir. Bir değeri var. Bir.
<laughs> Öyle mi?
Oo.
Hadi devam et.
Tanıymış. Lan. Messi ile bu.
Harika. Messi çıktı çocuklar. Valen- Valencia.
Ya oğlum bende Messi vardı ya.
Sende vardı ama olmayan bir sürü çocuk var. Sen de hiç Messi yokken ne kadar heyecanlıydın. Messi çıksın diye bekliyordun. Hadi bakalım sıradaki.
Aa, Ançin var.
Sabit tutar mısın? Hiç görünmüyor.
Görünmesin, ne yapayım?
Evet.
Yok.
Devam ediyoruz.
Ya hala aynısı.
Yine aynısı çıktı. Üçüncü değil mi?
Son dört tane kaldı.
Son dört.
Pele Lewandowski. Geçen gün Pele ile Lewandowski rekorunu kırdı.
Pele. Evet, Pele rekor videomuz var. İzlemediyseniz onu da izleyin. Kağıtların yarısı Pele çıktı.
Lan.
Gene var.
Yine, yine aynısı.
Var. Aman gene var.
Yine mi? Bakalım, bakalım, bakalım. Emir bu videoda aynısını çıkarmayı başarıyor.
Her zaman aynı çıkarma rekorundayım arkadaşlar.
Şimdi bakalım. Emir'in yüzü değiştiğine göre demek ki olmayan bir kart mı çıktı Emir?
Bu.
Harika.
Gene altın kart. Son
Evet, kaybettiğimiz ve sonradan bulduğumuz on üçüncü kartımız. Onu da açacağız.
gene var.
Bakıyoruz. Tut bakalım, hiç görünmedi. Tamam. Şimdi bunu çıkar.
Sanırım güzel bir kart.
Evet, sürpriz bir kart bence. Önce kaybettik, sonra bulduk.
Ey! Lan.
Bakalım. Bakalım, bize de göster.
Mbappe ver ama. De. Kupayı kazandım.
<laughs> Son kart Emir'i çok mutlu etti. Evet çocuklar.
Mbappe vardı ama bu yoktu.
Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın.
Bu yoktu. Kupa. Kupa almış lan.
Abone olmayı unutmayın. Evet, kupalı Mbappe mi çıktı?
He?
Evet, bay bay yap Emir. Vedalaşır mısın?
Lan. Ben de kupayı
Vedalaşır mısın? Bay bay çocuklar. Görüşmek üzere.